Bu akşamki misafirliğim son misafirliğim olmayacak anlayacağın. Artık buradayım.
Eniştem çok sevinecek. Hiç doyamamıştı sana. Anlaşmanız inşallah herkes için.
Hayırlı olsun diyordun galiba.
Ee, evet. Evet, hayırlı olsun.
Sakin ol Yiğit. Sakin ol. Sakin.
Olamaz.
Anlayamadım.
Şey, Fatih şey...
Sen beni dinliyor musun? Yemekten sonra küçük bir organizasyon yapılacak kutlama için. Hafize annenin yemeklerinden eğer parmağımızı oynatacak halimiz kalırsa beraber gidelim diyorum. Ne dersin? Sen nereye bakıyorsun ya? Tatsızlık var herhalde.
Bir şey olmuş. Bir şey olmuş. Fatih, benim şimdi gitmem lazım.
Bir şey mi oldu?
Aa,
Nur! Nur! Nur!
Evet. Buyurun Fatih Bey. Sizi misafir edeceğimiz odanızı göstereyim.
Heh, anahtarı ver.
Şu hale bak, başladılar yine.
Hiç yakışıyor mu Yiğit Bey'e ya?
Geldiğinden beri bir tuhaf etti adamı. Kim bilir ne yaptı yine.
Yiğit! Yiğit bekle! Bekle! Yiğit! Yiğit yalvarırım bekle.
Tek kelime Nur. Tek bir kelime daha. Bana bir yalan daha söyleyip beni aptal yerine koyma.
Yiğit lütfen dinle.
Tek bir kelime daha diyorum sana.
Bak yalvarırım dinle.
Ne halt yediğini nasıl da iyi biliyorsun, değil mi? He?
Biliyorum, biliyorum saçmaladım. Ortada hiçbir şey yokken böyle kendi kendime böyle her şeyi büyüttüm saçma sapan.
Saçma olan şey benim hala burada seni dinliyor olmam.
Yiğit! Yiğit yalvarırım Yiğit.
Acele etme. Nur. Acele etme. Bak zaten çok geç kalmışsın, yetişemeyeceksin nasılsa.
Sen... Ya sen...
Dur. Dur. Şimdi konumuz ben değilim. Konumuz sensin. Yazık ya. İlk aşk unutulmuyor değil mi?
Nereden öğrendiysen yanlış öğrenmişsin. O benim ilk aşkım değil, çocukluk.
Evet şekerim. Evet. De yani artık bu savunmayı bana değil, Yiğit'e sunacaksın herhalde değil mi?
Bunu, bunu yanına bırakmayacağım.
Ya gerçekten kıyamam. Öyle arka arkaya çalımlar atarken birden kendi kalene gol atmak ağır oldu tabii değil mi?
Maç doksan dakika İclal. Unutma bunu.
Maç bitti yılan. Maç bitti. Sen o kadının ilk aşkıyla ortak olduysan eğer onu unutmuşsundur. Kadından vazgeçmişsindir. Sen Nur'u aştın. Dünya gerçekten de küçük. Kim derdi ki sen Nur'un ilk aşkıyla ortaklık yapacaksın? Artık nasıl bir aşksa Nur'u şair etmiş. Aşk mektupları yazmış adama. Nur ve heyecanlı hayatı işte. Belki şans yüzüme güler de senin yakandan düşüp ilk aşkına geri döner. İlk aşklar unutulmaz derler bilirsin.
Aptal. Aptal al işte. Şu düştüğün hale bir bak. İyi halt ettin. Korktuğun şey başına geldi mi ha?
Elmas. Elmas sen ne yaptın Elmas ya? Of! Bana nasıl yaptın bunu ha? Nasıl yaptın? Aç şunu. Aç şunu önce seni sonra kendimi geberteceğim, aç şunu.
Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Sen ne yaptın Elmas'a? Ya korkundan şimdi telefonu da açmıyorsun değil mi? Nasıl yaparsın ya? Nasıl yaparsın? Beni nasıl yine satarsın ya? Aa. Yiğit. Hadi hadi kızım. Yetişmen lazım.